Sağ olun ya. Sağ olun. Çok destek oldunuz bana.
Daha ne yapacağız anlamıyorum ki. Her istediğin yapılıyor. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Arkadaşlarına bak etrafında. Hangisinin elinde senin imkanların var?
Yeter be anne. Her şeyin suçlusu benim değil mi? Niye okulu bıraktığımı sordunuz mu hiç? Niye Amerika'ya gitmek istediğimi sordunuz mu? Niye döndüğümü sordunuz mu? Hayır. Aa, Deniz Bey sıkıldı geri döndü. Çünkü hiç umurunuzda bile değilim.
Deniz, biz seni...
Baba bırak. Hala biz diyorsun. Biz diye bir şey yok, tamam mı? Hiç olmadı. Yani 10 dakika karşıma geçtiniz diye aile mi olduk tekrar?
Deniz kendine gel.
Ben kendimdeyim baba. Ne yaptığınızı görmüyor muyum sanki?
Ne yapmışız biz ya? Senin iyiliğini düşünmekten başka ne yapmışız biz?
Anne yeter. Benim iyiliğimi düşünmeyin artık. Böyle numaradan da bir araya gelmeyin. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Baba sen sevgilinin yanına git. Anne sen de oteline dön. Bugüne kadar benimle hiç ilgilenmediniz. Bundan sonra da ilgilenmenize gerek yok zaten.
Aslı ben bak bu sefer hiç lafı falan dolandırmayacağım. Direkt anlatacağım her şeyi. Ben öyle süslü laflardan pek anlamam yani. Aslında anlarım da şu an aklıma bir şey gelmiyor. Zaten heyecanlıyım ben biraz ya. Yani dilim damağım kurudu vallahi yani. Dilim damağım kurudu dedim ya. Kanka ne haber deseydim bari. Ne yapacağım ben ya? Sakin olun, sakin olun, yapacaksın. Yavaş yavaş. <clears throat> Evet. Aslı. Bak bana kalbin kadar bu temiz sayfayı ayırdığın için sana teşekkür... Yok, bu da olmaz. Heh. Aslı, seninle başım dertte. Ne yapsam bilmiyorum. Bu ne ya? Şarkı mı söylüyorsun be abi? Of. Allah'ım ne yapacağım ben ya? Deniz?
Sen ne adi bir insansın oğlum.
Deniz?
Helal olsun sana.
Oğlum ne diyorsun? Ben ne yaptım sana ya?
Hiçbir şey yapmadın işte. Hiçbir şey yapmadın. Çektin gittin. Herkes üstüme geliyor. Herkes beni suçluyor. Sen de bırakıp gittin. Eskiden olsa böyle mi yapardın? Yanımda olurdun, destek olurdun, araya girerdin. Şimdi hiç yokmuşum gibi davranıyorsun. Sen de mi değiştin yoksa Efe?
Ne diyorsun oğlum? Ben değişmedim, hayır.
Yok yok. Anladım ben. Tek başımayım bundan sonra.
Kardeşimdin sen benim. Dostumdun. Şimdi ben ne haldeyim biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Nereden bileceksin?
Neredesin oğlum sen? Söyle, geliyorum ben oraya. Tamam.
Ay ben artık baş edemiyorum bu çocukla. İyice başına buyruk oldu. Ne laftan anlıyor ne söz dinliyor.
Toparlanamamış belli.
Aslı yüzünden mi oluyor bütün bunlar diyorsun?
Bilmiyorum. Ama çok fazla üstüne gidiyoruz. Az önce ben de çok yüklendim.
Ha yani yine biz suçlu olduk. Aman Deniz Bey üzülmesin, aman Deniz Bey kırılmasın, aman her istediğini yapalım. Ah gördün işte karşımıza geçmiş arkadaşıyla konuşur gibi. Of, ben çok yoruldum artık. Her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Senin Deniz'le vakit geçirmen lazım. Onun yanında olman gerekiyor. Gel sen şu teklifimi bir daha düşün ha. Hem İstanbul'a gidinceye kadar Deniz'le vakit geçirirsin. Hem de bir iş buluncaya kadar oteli çekip çevirirsin.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Deniz, ne oldu?
Neredesin oğlum sen?
Buradayım. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ne oluyor ya?
Tamam konuş sen.
Boş ver ya, ben sonra ararım onu. Anlatsana ne oluyor ya?
Sana da mı söylemedi?
Kim neyi söylemedi?
Aslı. Hayatında başka biri varmış. Bundan sonra beni görmek istemiyormuş.
Ha, hadi ya.
Sana da söylemedi değil mi?
Yok. Söylemedi.
Bir anda, bir anda.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda.
İnanamıyorum Efe. Hala inanamıyorum. Ben neler düşünüyorum. Kendimi nasıl affettirsem diye bin tane şey planlıyorum. Karşıma çıkıp benim hayatımda başka biri var diyor. Ha, tamam. Benim hayvanlığımdan oldu ne olduysa. Yapmamam gereken bir şey yaptım biliyorum. Ama denedim Efe. Onu unutmayı denedim. Dünyanın öbür ucuna gittim ben be. Ama yapamadım işte, olmadı. Aylarca görmedim onu. Sesini bile duymadım. Nasıl bir şey biliyor musun? Her sabah uyanıyorsun. Sonra tekrar uyumak istiyorsun. Çünkü sadece uyurken huzurlusun, uyurken mutlusun, uyurken gerçeklerden kaçabiliyorsun. Ama hep aklının bir köşesinde duruyor işte. Sonra sabah oluyor, uyanıyorsun ama hayatına devam edemiyorsun. Okula gidiyorsun, dışarı çıkıyorsun, yemek yiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.